Yakalayamadım. Yakaladı. Evet, bizi patlattım değil mi ben az önce?
<laughs> Gerizekalısı çünkü sen Engin. Ya.
Peki dışarı çıkma, tamam mı?
A few moments later.
Bir şey söyleyeceğim, ne var çok merak ettim. Ananı
<laughs> Kapa kapa kapa.
Hmm. Ne var? <laughs> Ne var? Engin oyna.
Aa, Elif.
Engin oyna.
Onu.
Uno sayılmadı bu arada, haberin olsun.
Ya.
Enes kağıdı atınca oynadı.
Ne?
Sen bilirsin. Bana fark etmez.
Oğlum bu gemi nasıl? Ne yaptın?
Oğlum.
Löps diye çarptım mı ya?
Çok çarpmadım da çok savaş bitirdi.
Allah cezanı vermesin. Ne oluyor?
Aa, takla attırdı gemiye. Geminin orada ne işi var?
<laughs> Ne oldu lan?
Ne yap?
Onun üstüne otursana.
Hemen oturayım bir dakika. Ha, fotoğrafımı çekeceğim. Cık, olmadı.
Kim geçti onun içinden, Allah kahretsin seni.
Benim yatağım neden turuncu?
Değiştiririz.
DoDurgaa renkleri çünkü turuncu mavi.
<laughs> Tamam da senin yatağın değil ki. <laughs> Nasıl oda? Ne dersin? Odana biraz girmiş bulundum ama. Yani.
Ya Allah Allah, özel hayatın gizliliği ya. Gel buraya gel.
Burada niye direk var?
Striptiz yapıyoruz, gel. Gel gel. Bak oh yeah. Oh yeah, disco.
Biraz daha büyütme odayı, daraldım amına, ter kokuyor.
Ama seksi ter.
Oh. Leyla.
<laughs>
Ne?
Hoppa, içerideyim. Düşürdü beni.